Taylar son iki yüze doğru ilerliyor. Aralarda Öz Kardeş, bariyer dibinde ise Dancing Girl var. dört numaralı Rota Finish önde. Dışta Serhoş Baba fark azaltmaya çalışıyor. Son iki yüze doğru gidiliyor. dört numaralı Rota Finish önde. beş boy gerisinde beş numaralı Serhoş Baba. İçeriden Öz Kardeş'in, Dancing Girl'ün çabaları var fakat dört numaralı Rota Finish önde. Eyyubiye Belediye Başkanlığı koşusunu dört numaralı Rota Finish Aziz Akdemir'le kazanmayı başarıyor. dört numaralı Cruyff liderliğini korumaya çalışıyor. Dışarıdaki numaralı Baba Dallas. İç kulvarda on dört numaralı The Theatral dört numaralı Cruyff'i yakalamaya çalışıyor. Fakat dört numaralı Cruyff farkı beş boy yapıyor. Baba Dallas ikincilikte farkı azaltmaya çalışıyor. Son iki yüze fark beş boy kadar. dört numaralı Cruyff önde. Birinciliğe çok yakın dört numaralı Cruyff daha geride dış kulvardan mücadeleye katılım on numaralı Westine ikinciliğe girmeye çalışıyor. Bunu da başarıyor. dört numaralı Cruyff Uğur Temur'la kazanıyor. İki tay ön planda, daha geride Lorenzo'nun, Son of Victory'nin, Sudoku'nun çabaları var. Dışında üç numaralı Longfield'e teslim olmamaya çalışıyor bir numaralı Grey Kurt. Arka planda Son of Victory, Black Medal, Lorenzo, dışarıda Sudoku'da geliyorlar. Son iki yüze doğru gidiyor. Farklar azalıyor. üç numaralı Longfield önde, en dışta Sudoku, içeride Grey Kurt ve bariyer dibinde iki numaralı Black Medal, ortalarında da beş numaralı Son of Victory var. Son metreler. En dıştan Sudoku yüklendi. İç kulvardaki iki numaralı Black Medal liderliği bir anda aldı. iki numaralı Black Medal öne geçti. Sudoku'nun önünde iki numaralı Black Medal kazandı. yedi numaralı Pressman önde. Dışına üç numaralı King Fury çıktı. İç kulvarda altı numaralı Luminary. Dışarıda Tor Top ve King Falcon, en dışta dokuz numaralı. Evet, Way of Pride'ın da çabaları var. üç numaralı King Fury öne geçti. Fark açmaya çalışıyor King Fury. Ortada on iki numaralı Big Romance. Dışarıda dokuz numaralı Way of Pride'ın çabaları var. üç numaralı King Fury önde. Dışarıdan dokuz numaralı Way of Pride yükleniyor. üç numaralı King Fury'yi yakalamaya çalışıyor. Yanında on iki numaralı Big Romance de var. Big Romance etkili geliyor şimdi. on iki numaralı Big Romance rakiplerine hakim oluyor. Koşuyor on iki numaralı Big Romance kazanıyor.
Safkanlar düzlüğe çıkıyor. Bir numaralı Tuncer son dört yüze de ilk giren isim oluyor. Farkı üç boya kadar taşıdı. Bariyer dibinden altı numaralı Hemen Güzel'in ortadan dört numaralı Köy Ağası Demir'in gayretleri var. Dışarıdan iki numaralı Barlık Efe ile birlikte bir numaralı Tuncer koşuda son iki yüz metreye üç boy farklı önde girdi. Son yüz metreye doğru aradaki fark üç dört boy kadar. Bir numaralı Tuncer yarışın başından beri önde ve liderlik ısrarını birinciliğe dönüştürmek üzere. İçeriden Köy Ağası Demir ikinciliğe giriyor. Koşuyu bir numaralı Tuncer kazanıyor.
beş numaralı Rotomatör virajı az farkla önde döndü ancak içeriye doğru geldi dört numaralı Nitrox, oradan yaptığı ataklarla rakibini yakaladı ve liderliği içerideki dört numaralı Nitrox aldı. Bir anda iki buçuk boy kadar da fark yaptı. Geriden dıştan yedi numaralı Vector'ın hemen içinden bir numaralı Blaze to Victory'nin ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye girdi. üç boy kadar dört numaralı Nitrox koşunun lideri, dışarıdan üç numaralı Mega Megaloman ikinciliğe girdi. Arayı azaltıyor. Yine de dört numaralı Nitrox önde. Megaloman geliyor. üç numaralı Megaloman kazanıyor.
Düzlüğe lider çıkmayı başardı sekiz numaralı Mehtar. dört yüz tabelasında da üç boy kadar önde. Orta kulvardan dört numaralı Ertemiz'in, Ertemiz'in dışından altı numaralı Ildırdı'nın gayretleri var. Son iki yüz metreye de sekiz numaralı Mehtar dört boy farkla lider girmeyi başardı. İkincilikte dört numaralı Ertemiz var. Onu yakalamaya çalışacak olan tek safkan görünümünde sekiz numaralı Mehtar temposunu yitirmemeye çalışıyor dışarıdan. Ertemiz geliyor. Mehtar'ı yakalamak üzere yakalıyor. Hakim oluyor. Öne geçiyor. dört numaralı Ertemiz kazanıyor.
üç numaralı dört Nalbey'i düzlüğe önde çıktı. Dışında beş numaralı Hedefi Gör var. beş altı boy geride Hedbe, daha sonra ortada Kırat. Siverekan sırasıyla son üç yüz geçiliyor. Liderliğini koruyor üç numaralı dört Nalbey'i, fark üç boy. İkincilikte beş numaralı Hedefi Gör var. beş altı boy gerisinde dört numaralı Hedbe üçüncü sırada. Hedefi Gör dört Nalbey'ini yakalamaya çalışıyor. dört Nalbey'i iki boy kadar önde. Son yüze doğru gidiliyor. Hedefi Gör geliyor. Önde dört Nalbey'i. dört Nalbey'i rakibine direnmeye çalışıyor fakat Hedefi Gör çok güçlü geliyor. beş numaralı Hedefi Gör hakim oluyor rakibine. Koşuyu beş numaralı Hedefi Gör Necmi Altın'la kazanıyor.
Atlar virajı döndüler. Son dört yüze girildiğinde sekiz numaralı Arya Liva yaptığı ataklarla içerideki Zafer Meydanı'nı yakalıyor. Bariyer dibinde bir numaralı Aşkartay var. Daha geriden dört numaralı Fırat Baba'nın, üç numaralı Ferit Baba'nın da çabaları var. Son iki yüze girildiğinde bir numaralı Aşkartay rakiplerinden liderliği aldı. bir buçuk boy farklı öne geçti bir numaralı Aşkartay ortadan. sekiz numaralı Arya Liva'nın, dıştan dört numaralı Fırat Baba'nın da çabaları var. Son yüze girildiğinde Arya Liva geliyor. Dışarıda Fırat Baba, içeride de İlhan Perisi var. sekiz numaralı Arya Liva içeride İlhan Perisi, ortalarında da Aşkartay vardı. üç safkan fotoyu birlikte geçti.
Son iki yüz metreye giriliyor. üç numaralı Glabella yarışın lideri. Fark bir buçuk boy kadar orta kulvardan iki numaralı Princess Lee geldi. iki boy geriden dışarıdan beş numaralı Unknown Love'ın çabalarıyla son yüz metreye girilirken üç numaralı Glabella önde. Yanında iki numaralı Princess Lee var. Geriden Unknown Love'ın gayretleri var. Son elli metreye girildi. Glabella önde. Fark bir buçuk boy kadar. Princess Lee ikincilikte. üç numaralı Glabella kazanıyor yarışı. altı numaralı Pıtır ve dışında üç numaralı Hızlı Ahmet rakiplerinden sıyrıldı ve aralarında mücadeleye başladılar. Düzlüğe yan yana çıktı bu iki safkan, son dört yüz metreye girildi. altı numaralı Pıtır'ı bastırdı üç numaralı Hızlı Ahmet. Liderliği rakibinden almayı başardı. Farkı da bir boya kadar çıkardı ancak içerideki Pıtır devam ediyor mücadeleye. Son iki yüz metreye girildi. İki safkanın mücadelesi düzlük boyunca devam ediyor. Rakibinin bir adım önünde üç numaralı Hızlı Ahmet farkı tekrar bir buçuk boya kadar çıkardı. altı numaralı Pıtır ikincilikte rakibinden daha süratli, daha hızlı. Çünkü onun adı Hızlı Ahmet. Fotoya doğru fark açmaya başladı. üç numaralı Hızlı Ahmet kazandı. Düzlüğe çıkılıyor. Düzlüğe çıkılırken dışarıdan yükselttiği temposuyla iki numaralı Lucky Justin, bir numaralı Junior Çınar'ı yakaladı. Düzlük üzerinde ona hakim olmaya çalışıyor. Dışarıdan yedi numaralı Dev Adam'ın da gayretleri var içeriye de. dört numaralı Utku'nun oğlu girdi. Son iki yüz metreye geliniyor. Son iki yüz metreye gelinirken en dıştan gelen yedi numaralı Dev Adam rakiplerinden liderliği almayı başardı. Orta kulvardan Junior Çınar'ın aralarından yol bulamayan içeriye giren, evet, Lucky Justin'ın, Utku'nun oğlunun gayretleri var ama dışarıdaki Dev Adam ve yanındaki Lucky Justin mücadeleyi fotoya varılana dek burun buruna sürdürüyor. Dev Adam geliyor. İçeride de Junior Çınar. İki safkan beraber girdiler potoya.
Son viraj dönülüyor. dört numaralı Gümüşkesen düzlüğe çıkılırken bir buçuk boy farkla önde orta kulvardan bir numaralı Cevher'in dışından üç numaralı Çelik Kalkan'ın aralardan beş numaralı Yağmur Gözlü'nün ataklarıyla safkanlar son dört yüz metreye girdi. Şimdi orta kulvardan gelen bir numaralı Cevher liderliği almaya çalışıyor. Cevher'in dışına üç numaralı Çelik Kalkan geldi. Bariyer dibine yakın beş numaralı Yağmur Gözlü'nün de ataklarıyla son iki yüz metreye girildi. Orta kulvardaki bir numaralı Cevher çok az farklı önde içeriden. beş numaralı Yağmur Gözlü'nün dışarıdan üç numaralı Çelik Kalkan'ın atakları var. bir numaralı Cevher önde. Farkı bir buçuk boy yapıyor. bir numaralı Cevher koşuyu da kazanıyor değerli yarışseverler.